Var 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 var. Of, bir grup geliyor. Kanka yine shotgun'ı aldım mıydı? Tamamdır. Gel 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 kral gel. Israrla yanıma gel.
Geliyorum.
Çocuk villanın tepesine düştü galiba.
Atladı buraya.
Bak bir. Canım bir. First aid'deyim.
Adam vardı lan.
Biliyorum bunun arkadaşı var.
Öldürdün mü?
Yo.
Nereye gitti?
Arkadaşı çocuk reload yaparken vuruyordu beni.
sekiz x var burada.
U M P sonunda öldürtmedi beni, şaşırdım.
Kanka sekiz x'ten nefret eden bir ben miyim ya?
Yok ben de öyleyim. Söyleyecektim hatta. Neyse dedim.
Gram sevmiyorum. Tutmuyor silah ya. Gösterdiği yeri tutmuyor.
Aa. Burada gebermiş biri. Onu sen mi öldürdün?
Ben vurdum. Hı hı.
Tamam, onun arkadaşını da ben vurdum. Bitmişler demek.
Benim vurduğum düş düşmüş müydü? Düşmedi galiba. Emin de değilim.
Yok yok, direkt bitmiş. Ben bakmadım sağa ama direkt bitmiş. Bunlar da zaten başka gelmedi. Neyse çıkalım. Kankam bir bekleyin, geliyoruz. Oh! Bu, bu sesler. O ateş etme.
Hep sizi bekliyordum hayatım boyunca.
Yalnız çok birbirinizi vurdunuz. Böyle olmaz bak. Çıkar giderim ha. İbrahim Tatlıses diyor ya kanka. Hop.
Ananı sikeyim. Attı bana.
Nereden atıyor bir gör, gördüm. İbrahim Tatlıses diyor ya.
Yok yok. Kayada.
Bak çıkar giderim ha.
Kayada kay- Vurdun mu?
Arkadaşı sıkıyor aynen, birinin aklarını. Arkadaşı da solda. Ağacın arkasında.
Aha haha. Evet.
Çok güzel body yedi kardan da. Hop. Gördüm. Kanka emin misin oradan bana? Lan oğlum. Bombam da yok. Lan oğlum. Sıkıp sıkıp kaçma.
Bombam var benim.
Ben şunu alacağım. Bu benim hakkım.
Vur kanka.
Ya aldın. Ya. Lan oğlum.
Atan o değil ama karşıdan geliyor bak. Sana atan o.
Bacağına yedi o. Kanka yeter. A- <laughs> Yeter yani. Oha yani. O çocuklarda ne vardı loot'ta?
Yukarıdakilerin, yukarıdakilerin birini sen vurdun.
Ya sen şimdi o loot'un anasını anasını bellemişsindir. <laughs>
<laughs> Yok yok, bir tanesini aldım. Kayada öleni almadım. Ağaçta öleni aldım. Bak gel.
Lan ben habire smoke alıyorum.
Burada mı öldü biri?
Smoke'um var ama hala alıyorum.
Biri nerede öldü?
Seviye üç vesti varmış, aldım.
Birini burada düşürmedik mi biz ya?
Burada.
Ha. Okey.
Hadi gidelim.
Birini alıyorum.
Al. Yaylalar yaylalar. Ben onu görmedim yalnız. Ciddi söylüyorum, görmedim. Allah'ım yarabbim. Kanka burada mısın? Kanka lastikler gitti. Gördün mü bilmiyorum ama.
Gördüm.
Ben, ben onu görmedim yalnız. O zincirin orada olduğunu.
Aa. İşte. Ha.
Onu hangi manyak koymuş?
<laughs> Ben de onu düşünüyorum şu an.
Biri koymuş ama işi yarım kalmış.
Ah be, yakalamadım.
Silahsız yakaladı beni, az kaldı.
Adam vurunca aldığın ödülün şeyi değişiyor mu?
Hı?
Faz, fazla adam vurunca aldığın ödülün şeyi değişiyor mu?
Vallahi bilmiyorum ki. Nak arkadaş. Evin içinde. Üstte biri daha var. Sağda. Siz ne yapıyorsunuz oğlum?
Loot yapıyorum. Aa, bu gerçek oyuncuymuş lan.
Totoşuna. Yazık oldu. Onun oyunu buraya kadarmış.
Yallah lobiye. Sağ üstten atıyor bir tane.
üç tane el bombası, dört tane smoke flash. Uf. Suriye'ye çeviririm var ya birini yakalarsam.
Aa, çok iyi.
Birileri Uzi challenge yapıyor. Oo. Challenge'ı yarım kalacak şimdi bak.
Trenin önünden geçebilir miyim? Geçebilir miyim? Hadi.
Benim C dördüm vardı sanki. Kayboldu.
Evet.
Biri Mosin'le sıkıyor.
Bakıyorum ama tam göremedim.
Ben ne görüyorum yani.
Kalenin oralardan sıkıyor gibi. Drop bıraktı. yüz seksen beş. Araba bulursak gidebiliriz.
Çok uzak. Baya uzak. Biz nereyi salsak fight orada dönüyor. Puh. G otuz altı falan. Oy neler dönüyor orada var ya.
Hala göremiyorum.
Bak şimdi mus o Mustang'la sıkan şey olacak tost.
Kankam yerinizde durun, yetişemiyorum. Vallahi yetişemiyorum. <laughs> Durun artık. Durun da geleyim, durun. Kanka koşmaktan yoruldum ben, yıldım. Serçe parmağım ağrıyor. Oy M G. Çocuğun elinde M iki yüz kırk dokuz vardı. M G diyorum ben de.
Tost oldu.
Kanka ne yaptın sen? Biraz bana kill bırak.
Bir tane vurdum.
Yok yok sana demiyorum, şu öndekine diyorum.
Ha.
Kanka burada yatarsan ama aa şimdi ne oluyor lan?
Bir cesede sık.
Sen değil misin?
Aa köprü var gibi sanki. Yanlış mı biliyorum? Köprünün altında var. Köprüden gidip vurmamız yok mu?
Kaskım daha birmiş lan. Onu fark ettim. Hadi gidelim. İki saattir bunları kovalıyoruz. Öldük lan. Halim kalmadı artık koşmaktan. M iki yüz kırk dokuzu almış, yere uzanmış tarıyor adamı. Yazık günah değil mi lan? Bak.
Şu Mosin, Mosin niye çok saçma?
Geldiğimiz yerde Mosin var bak.
<laughs>
<laughs> Gitmiyorum. Teker teker oluyor mu o işler?
Köprüde adam çıktı. Bomba attım.
Çok güzel bir bomba bak. Bombanın güzelliğine bak bak. Atam, atamadım spreyi.
Orada değil kanka, karşıda. Aa, birini düşürmüştüm.
Bomba attım, gitme. Adamı geldi burada. Kankam demire çarpıyor.
Gel gel öldü.
Aldın mı sen? Kanka dördüncü asistim ama.
Tamam.
<laughs> Dört etti ama.
Peki aşağı düşmesi sebebi?
Bak yine geldiğimiz yerden atıyor. Demek ki beklesek olduğumuz yerde çok adam vuruyoruz.
Diyorum ya, geldiğimiz yerden sıkıyor. O bombaya nasıl ölmediler bu arada? Bu çok güzel bir bomba attım ben.
Kanka bombayı biz yakına attık. Daha uzakta adamlar.
Yok yok, az önceki. Adam bir de molotof atıyor osuru. Koşan adama molotof mu atılır? Onlar evin orada olmasın.
Uzaklar ya.
Şu aa, önünde adam. Uş. Spreyin güzelliğine bak be. Duvar arkasından.
Dördüncü alan biraz yeriz ama değer. Bunlar gerçekmiş. Ben bot sanıyordum.
Gerçek gerçek. Az önce vurduğum da gerçekti. Bizde sahte olmaz. Kanka koş. Adam bekliyor bizi.
Güzel çaldın.
<laughs> Ay kanka yapma. Yapma. dört asist yazıyor, dur. Solo'da bile bu kadar asist olmaz.
Son mermiye öl artık yani bence de.
Tamam.
Mermim kalmadı lan.
Arkadaşım kaldı.
yetmiş dokuz tane kaldı.
Öldü mü?
Ha bir kişi kalmış zaten.
Yine Ezvin.
Kanka ben lobiye çıkıyorum. Win.
Hı. Daha alan küçülmedi.
Keyfi bomba molotof alıyorum öyle.
Adam yine eziyet yok mu? Bomba.
Kanka C dört yok ya, olsa yapacağım da.
Grenade yakarız.
Bir molotof ardından bak üç tane molotof, üç el bombası. Flash'ım var, beş smoke'um var.
Nerede taşıyorsun onları?
<laughs> Smoke'lardan iki tanesi donumun içinde.
Motorla gezelim mi?
Ha, olur bak. C dört olsa o motorla çocuğa göndersek var ya. Çocuğu duman ederim var ya.
Yok mu bir spreyle?
Bir He lan. Bir de adam beş yüz level çıkıyor. Bir spreyle alıyor ikimizi. Kanka sen en son motor kullandığında öldük, hatırlıyorsun değil mi? Heh. Dur dur, sal sal sal.
Nereden attın?
Buradan. Tahmini attım o molotofu ama arkadaki ev galiba.
Tamam.
Çok güzel bir bomba. Şimdi
Komple smoke basıp giriyorum ben.
dışarıda.
Kapıdaymış lan.
<laughs> dokuz var bende.
on üç var önleri.
<laughs> on üçten dört çıkar.
<laughs>
<laughs> Saymıyorum, o da dokuz. G G.